Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Son oyuncu.
Jet seni bulur şimdi, merak etme.
Tertemiz.
Oğlum mal mısın sen? Yedin mi kafana? Orospu çocuğu hile ya. Şuraya bak.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaçış yok.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu.